Evet, şimdi geliyor değil mi sesim? Tamam. Canlı yayın etkinliğini başlatalım sevgili dostlar. Şimdi şu an itibaren canlı yayın da ses de geliyor. Aleykümselam. Bu arada hoş geldiniz. Ses net geliyor değil mi? Seste bir sorun yok gibi. Güncelleme geldi. Yok, gelmedi daha. Gelecek. Bu hafta içinde güncelleme gelecek sevgili dostlar. Bir YouTube'un canlı yayındaki paylaştığı videoyu sizinle canlı yayında paylaşmaya çalışıyorum. Ses, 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 ses kontrol, ses. Abi hiç sevmiyorum ya. Bu var ya bu. Bir dakika. Şu olayı bir düzeltelim ilk başta. Canlı akışı iyi değil diye gösteriyor ama. Evet. Yakında gelecek. Evet. Aynen Clash of Clans, Clash Royale. İkisini de birleştirmişim mübarek. Bu arada ekranda gördüğünüz gibi Pekka'nın hızını yükseltmişler ve Pekka bayağı iyi bir başarılı <laughs> olduğunu görebiliyoruz ama Pekka'yı fazla kullanmıyorum açıkçası. Yayın donuyor mu diyor. Bir dakika o zaman. Yayını bir şekilde düzeltmek gerekiyor. Farkındayım aslında ama internet gayet iyi ama galiba problem var. Birkaç dakika bekleyin sevgili dostlar. Şunu hemen bir halledelim. Her şey yolunda olduğunu düşünüyorum açıkçası. Emre Açık, hoş geldin. Aleyküm selam. Muhammed Korkmaz, aleyküm selam. Sen ne oynuyorsun? Sen ne oynuyorsun diyor. <laughs> Clash of Clans, Clash of Clans oynuyorum abi. Sen ne oynuyorsun? Diyelim aleykümselam. Sevgili dostlar, yeni gelen güncelleme ile alakalı düşünceleriniz nelerdir? Bunu benimle paylaşırsanız gerçekten sevinirim. Ekranda gördüğünüz gibi şu an tabii ki şey görüyorsun ekranda, Christmas ağaçları, Noel ağaçları diyebiliriz aslında. Bir Noel ağacı görüyorsunuz şu an itibaren. Sevgili dostlar, Clash of Clans'ın son güncelleme gayet başarılı olduğunu düşünüyorum açıkçası ve bayağı da iyi diye düşünüyorum. Bununla alakalı düşünceleriniz nelerdir? Benimle paylaşırsanız sevinirim. Evet Selim hoş geldin. Abi kalp diyor. Kalp sana feda olsun kardeş diyor ya. Abi bu arada canlı akış iyi oldu. Düzeldi galiba canlı akış.
Bu hafta içinde bir Clash of Clans güncellemesi gelecek, evet. Güzel olmuş ya. Klanın, golemin, domuz binicisinin şekli değişmiş. Konsept değişmiş. 12 seviye duvar geliyor. Kral kraliçeyi 45'e çekmişler. Büyük ihtimalle o 50'yi bulur zaten de. Şu an itibaren 45 gösteriyorlar. 45 diyelim. 12 seviye duvar da geliyor ama orayı anlamadım açıkçası. 12 seviye duvarı 50 tane yapabilirsin mantığımı öğretmişler. Orayı anlamadım. Hani 50 tane yükseltebilirsin 12 seviye duvarı. Öyle mi dediler? Öyle mi anladık? Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz. Vallahi ben öyle anladım. Siz nasıl anladıysanız onu da lütfen belirtirseniz sevinirim. <laughs> Güzel olacak. Tamam, şimdi bir dakika şöyle bir daha başa alalım. Baştan doğru bir daha izleyelim. Bir hep beraber bakalım bu bebeler ne diyor. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, dur bakalım. Evet, Galodon abi ne diyormuş, hemen şuradan bir daha tekrar bakış yapalım. Heh, 50 tane değil mi? Doğru okumuşum bak. Burayı anlamış. Aman Allah'ım, niye böyle ya? Burayı bir daha tekrardan yenileyelim. Tamamdır. Şimdi oldu. Tamam. Tekrar düzelttik. En başa geçiş yaptık. Şu an herkes geldi zaten. Clash of Clans'lar gelse yeterli zaten. Abi internet problem ya. Oğlum bu nasıl bir internet? Kardeşim anlamadım ki. Lan benim internet süper ya. Mardin'den değil mi? Selmalar diyor. Selamlar. Ha Mardin Hasan. Ha, aleyküm selam Mardin. Hoş geldin. Yayın bitti. Sağlık durumu çok berbat. Aman Allah'ım. Çok kötü ya. Vallahi bir canlı yayın yapamıyorum işte. Bu çok kötü. Bir dakika bakalım düzeltebilecek miyim canlı yayını? Niye böyle ya? Ulan benim internetim çok iyi. Speed test'ten bir bakalım. İnternet problemi nasılmış? Aslında 60 megabit bir internet kullanıyorum. 60 megabit değil mi? Aynen. 60 megabit bir internet kullanıyorum ki yetmesi gerekiyor. Neden öyle anlamadım açıkçası. Bakalım teste bir girsin. Test sonucundan belli olacak şimdi. 20 falansa gene işimi görür zaten.
Evet. Hatay'dan selamlar demişler. Aleyküm selam. İyi yayınlar demişler. Teşekkür ederim güzel kardeşim. Sohbet muhabbete başlarız derken ama canlı yayın etkinliğinde bir sıkıntı var. Bağlantı bayağı kötü ya. Ya arkadaş şu ülkede ne güzel bir canlı yayın yapmak istiyorum. 40 yılda bir canlı yayına şöyle odaklandık ama başarısız olduk galiba. Abi oyun çek abi. Oyun çek de şu Clash of Clans güncellemesini biraz konuşalım abicim ya. Ahmet nasılsın? İyiyim. Ben ne diyor? Bedran. Bedran Açar. İyi. Sen nasılsın? Abi duvar hakikaten ne dedin? Haktan ne dedin? Anlamadım. Okuyamadım. Aleykümselam. Fotodakiler benim yeğenlerim sevgili dostlar. Evet. Resimleri görmek isteyen Facebook'tan veya Instagram üzerinden resimleri görebilirsiniz. Aleykümselam. Geç kaldım mı? Hayır geç kalmadın da canlı yayın çok problem ya. Bir dakika ben bu internet... Evet, yayın tekrardan geldi. Komşunun internetini çaldık ama bu işlem olmuyor ya arkadaş. Ha? Şimdi oldu galiba. İnternet düzeldi gibi. Oldu değil mi? Aa taze. Canlı yayındayım da şimdi internet problem ya. Abi geldi mi internet? Tamam güzel. Aramızda <laughs> cenabet var abi, kusur alın diyor. <laughs> Yok be. Şimdi burada şeyi gösteriyor. Domuz binicilerin son halini gösteriyor. Çok hoşuma gitti aslında. Son konsept de çok güzel olmuş. Kral kraliçe konsepti, domuzun yeni imajı. Bayağı iyi ya. Çok iyiler. Abi hesap veriyorum. 7. full hesap hediye mi veriyorsun? Enes Batur. Abi Enes Batur ne zaman Clash of Clans oynadı? Kanalıma hesap çekilişi ve isteyen katılabilir diyor. Evet. Abiler şeyle alakalı konsantre olursanız sevinirim. Sadece Clash of Clans'la alakalı düşüncelerinizi lütfen belirtirseniz güzel olur. Abi Sivas'ın köyü Hisarı'ndan köyünden Sivaslı Rıza selam söyle Sivas'a. Tamam, yayın güzeldi. Domuz biniciyi görüyorsunuz şu an ekranda. Sevgili dostlar, Kral Kraliçenin son imajı çok güzel. Domuz binicinin o resimdeki imajı çok iyi. Bayağı iyi yapmışlar. Benim hoşuma gitti açıkçası.
Daha dur bakalım. Domuz binici hakkında yetersiz buluyordum aslında domuz binici. Galiba bu konseptte domuz binici de bir noktada iyi bir noktaya getirdiler gibi geliyor bana. O açıdan beğeniyorum. Şu anki hali güzel gibi geliyor. Umarım 11. seviye köy binasında da etkili olursa gayet başarılı olabileceğini düşünüyorum. Ve o arada şimdi şey geldi. Klan Kalesi seviye 7 geldi. Bu da galiba yıldırım büyüsü gibi büyüleri de artık alabileceğiz galiba. Onu gösteren bir içerik. Tam burada benim anladığım o galiba büyü de alabiliyoruz. İki tane büyü alabiliyoruz. Burada onu görebiliyorum. O açıdan güzel oldu diye düşünüyorum. Çekiliş ne oldu arkadaşlar? Çekilişi yapacağım Murat. İlerleyen günlerde çekiliş gelecek. Clash of Clans ve Clash Royale çekilişleri ilerleyen günlerde onun açıklamasını yapacağım. Evet, burada Golem geldi. Golem'in 6. seviye Golem olması, yeni imajı ve yeni stili de gayet başarılı ve güzel. Onu da buradan görebiliyoruz. 4 tane golem atıyor ama bunların maliyeti çok yüksek. Cadıyı da hasarını yükseltmişler. Cadıyı da bir ekstra bir dengeleme yapmışlar ve cadıya da ekstra bir şey geldi. Güç veya hasarı daha yüksek geldi diyebilirim. Onu da bir oynama yapmışlar. Bakalım başka başka neler çıkacak karşımıza. Abi videoda kalite biraz arttırırsan. Abi videoda kaliteni biraz arttırırsan daha ne yapayım? Bak 720p 60 FPS video çekiyorum. Canlı yayın yapıyorum. İnternette problem. Evet, burada şeyi gösteriyorlar. Ejderi ve domuzu gösteriyorlar. Ejder domuz ikilisinin de bir hız şeyi yok. Sadece hızı arttırılmış. Hasarı aynı. Sadece hızları arttırılmış ve yeni gelen ikonda resimleri de görebiliyorsunuz. Resimlerde de bir değişiklik yapılmış. Güncelleme ne zaman gelecek? Bu bir hafta içinde güncelleme gelebilir. Duvarları beğendim açıkçası. Duvarlar konusunda bir şey demiyorsunuz ama 50 tane duvarı 12. seviye yapabilirsiniz diyor. 50 tane duvarı 12. seviye yapabilirsiniz diyor. Sadece 50 tane. Burada balon ve ejderin seviyesi yükselmedi. Sadece hızını yükseltmişler, arttırmışlar. O kadar. Aynı hasarı gücü veriyor. Sadece hızını yükseltmişler. Güncelleme bir hafta içine gelir ya. Büyük ihtimal 27'sine kalmaz. 24-25 Aralık'ta geleceğini düşünüyorum. PK da keza aynı. PK'nın da bir değişikliği yok. Sadece ve sadece hızını yükseltmişler sevgili dostlar. PK biraz daha hızlı hareket ediyor. Onu görebilirsiniz. Bakalım başka neler gelecek.
Abi ne kadar çok arttı bu Clash Royale çılgınlığı hediyeleri. Clash Royale çılgınlıkları devam ediyor. Güzel. Tamam abiler, şimdi PK'yı görüyorsunuz. PK'yı geçtikten sonra bakalım neler olacak. Evet, zehri gösteriyor. 5. 4. seviye zehri 5. seviye çekmişler. Ekstra hiçbir faydası olmayacak. Hemen hemen aynı mantık üzerinde olduğu için 5. seviye zehirin gelmesinin bence bir anlamı yoktu. Ama getirmişler sonuçta. Evet, şu an görsel bir görüntü görüyorsunuz ekranda. Orta göbeği komple beyaz duvar. 50 tane yapabileceğiz duvarlardan bahsediyor. O açıdan bilmiyorum, ben çok beğendim. Bu gelen güncelleme gayet güzel ama sadece eksik yönü de asker gelmemesi. Asker gelse gayet güzel olacaktı. Keşke asker gelebilseydi. Şöyle 5-6 tane asker gelse Clash of Clans'a tekrar bir uçuşa geçiş yapabilir. Kendim buldum. Neyi buldun? İspanyol yapım falan diyorsunuz da İspanyol yapmana gerek yok. Artık ganimetler gayet iyi. Evet, benim internet problemli sevgili dostlar. Onu anlamadım. Yarın bir canlı yayın etkinliği tekrar yapabiliriz ve o şekilde de devam edebiliriz. Şu an itibaren ekranda gördüğünüzü üzerinden yorum yapıyorum. Duvarlar foraya. Bilmiyorum, tam istediğim gibi zaman harcayabileceğim bir etkinlik gelmiş diyebilirim aslında. Bir güncelleme gelmiş diyebilirim. Burada 5 tane inşaat da boşta yatıyor. Tamam, artık bunlarla bir daha bir iki ay uğraşırım. Belki bir iki aydan fazla uğraşırım. O açıdan güzel olacak. Belçika'dan selamlar demişler. Enes hoş geldin. Enes hangi Enes'sin? Belçika'dan bir tane tanıdığım var. O musun? Abi duvarlar beklediğimiz gibi değil ya. Ya Mehmet, duvarlar iyi bence. Güzel. Ortası beyaz, yanları altın renginde yapılmış bir deseni var. 50 tane yapabiliyorsun. 50 tane duvar yapabiliyorsun 12. seviye. Bilmiyorum, gayet güzel geldi bana. Şık geldi. Bu da Christmas Noel ağaçları. Noel ağaçları galiba bu sefer fazla vereceklermiş Noel ağaçları. Ondan bildirim veriyor. Noel ağaçları açısından da kimsenin bence tutacağını sanmıyorum. En çok ben tutuyorum zaten de. <laughs> O açıdan yapacak bir şey yok. Evet. Azerbaycan'dan selamlar demişler. Aleyküm selam. Sevgili dostlar, canlı yayını bu kadar kısa bir etkinlik, kısa bir tutayım. Çünkü canlı yayında benim internet problemim devam ediyor hala. İnternet problemi devam ediyor. Ben şahsen beğendim. Abi sesine kurban... Ne dedin kardeş, dur bakayım.
Abi size bir şey ya. Şimdi Rıza'cığım ya. Clash of Clans güncellemesi diyorum. Sen diyorsun ki bana Kıvılcım destesi yapar mısın? Abi Kıvılcım destesi söz olan sana videosunu çekeceğim onun. Aslında öyle videosu vardı, bir tane daha çekecektim zaten. Abi kara iksir deposunu yazmamış. Aynen kara iksir deposunu söylememişler ama onu da düzeltirler büyük ihtimal gibi geliyor. Kara iksir deposu büyük ihtimal 50 bine çekmişler olabilir gibi geliyor veya kraliçenin 41. seviyesi 180 binden başlayabilir. Belki o komple değişiklik yapabilir diye düşünüyorum ama bence yapmayacaklar. Kara iksir deposunu 50 bine çekecekler gibi geliyor. 50 bin derken yanlış oldu. Bir dakika. 200 binden 300 bine çekecekler diye söyleyelim daha iyi. 300 bin kare iksir olabilir veya 250 bin kare iksir olabilir. Duvarlar yükseliyor mu? Duvarlar 50 tane duvar yükseltebiliyorsun. Fazla yükseltemiyorsun, yükseltemiyormuşsun. Sadece 50 tane 12 seviye duvar yükseltebiliyormuşsun. Onu söylediler. İlk etapta böyle, ikinci etapta belki daha farklı olabilir, yüze çekebilirler. Şu an itibaren 50 demişler ama duvarları da görüyorsunuz. Gri, yanları altın rengi bir şekilde bir duvar. İstanbul'da kar yağıyor. Oğlum daha dur lan, yağmıyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Sen hangi İstanbul'da yaşıyorsun? Selam söyle Faruk Cansın de, adamsın de, adamsın. Herkes adam lan. Onu demeye gerek var mı? Tamam. Sevgili dostlar, güncellemenin ilerleyen şeyde belki yarın bir güncelleme haberiyle videosunda karşı karşıya kalabiliriz. Yeni bir güncelleme geldiği zaman da onlarla sizinle paylaşırım. Şu an internet problemli ya. Vallahi internet bayağı problemli. Onu çözemedik. Güzel güncelleme. Güzel lan, Erkan'a selam söyleyin. Erkan'a. Nereden diyor? Geber diyor mu? Öyle bir şey okuyamadım o yazıyı da. Şimdi çok fazla şey yapmayın. Tamam. Ben de İstanbul'da yaşıyorum. Kar mı yağıyor Muhammed? İstanbul'da kar mı yağıyor? Oğlum ben farklı memleketteyim galiba. Büyücü gelecek diyor. Abi ne zaman yavaş atıcı büyücüsü gelecekmiş oyuna? Bilmiyorum, gelebilir. Ben Clash of Clans nasıl Clash Royale'de böyle yüksek hep kart geliyor işte 4 tane.
5 tane. Her 15 günde bir asker yayınlıyorlar falan. Bunun aynısını Clash of Clans'ta yapacaklarını düşünüyorum ve Clash of Clans'ta şöyle bir 50 tane asker olsa, 40 tane olsa yeter valla. Clash of Clans var ya, o zaman dibine vurur bu oyunun. Yapmak istemiyorlar çünkü şu an Clash Royale'de para yemek istiyorlar, anladın mı? Clash Royale'in o güzel parasını alayım diyor. Ondan sonra Clash of Clans'a da bir şekilde ben onu düzene sokarım diyor. Abi burada 10 santim kar var. Lan dayı kar mı yağıyor?
Pendik'te başlayacak.
Ha, Pendik'te başlayacak. Ha, <laughs> kar Pendik'te başlayacak. Bize daha gelmemiş. 26-40 hero seviyelerin maliyetini azaldı abi. Sitesinde yazıyor. Azalmış mı? Olabilir. Rux o da olabilir. Ya aşağı doğru maliyetleri düşürürler veya kare iksir deposunu yükseltirler. O dengelemeyle giderler. İkisinden birini yapacaklar. Hangisi daha işlerine rahat gelirse onu yaparlar. Evet abi kar yağıyor. Oğlum çaktırmayın lan, çaktırmayın. Ben İstanbul'da yaşıyorum ama dışarıya bakmadım. Belki kar yağıyor da ben de çocuğa atar atar attım şimdi. Hemen üzerime niye geliyorsunuz? İstanbul'a kar yağıyor, kar yağıyor diyor. Doğru öyle edin işte, idare edin. Canlı yayını kapattıktan sonra canlı yayını <laughs> kapatırım. O zaman dersiniz ki kar yağıyor falan değil yani. Beyler oyuna sizce yeni askerler gelir mi? Atahan biz onu tartışıyoruz da gelmesi bekleniyor ya. Ben şahsen çok bekliyorum. Gelmesinden yanayım ama bir türlü gelmedi. Gelmesinden yanayım açıkçası. Bunların gelmesini istiyorum. Yeni askerlerin gerçekten gelmesini istiyorum. Çekiliş Clash of Clans ve Clash Royale çekilişi de bu hafta yayınlayacağım. Çıkan kişi belli zaten de yazdığın kişi sana çıkmadı, onu söyleyeyim. İsimlerini biliyorum. <laughs> Ama söylemeyeceğim. Clash of Clans da Clash Royale'de şeyi belli. Pardon, Clash Royale'inki belli. Clash of Clans'ınki belli değil daha. Burada bir tane Yunus vardır, bakayım. Bizim Yunus değilmiş. YBC yazmışlar. YBC Dünyası Ahmet abi. Gelir ya, en kısa zamanda onu da getirebiliriz. Yunus Babaco diyor. Murat Çelik. Ben var mıyım abi? Bilmiyorum ya. Şimdi Clash Royale açısından belli de diğerleri Clash of Clans için belli değil. Hala katılmamış arkadaşlar varsa Clash of Clans çekilişte ona katılabilir ve son günlerini yaşıyor o köy. Vereceğim sizlerden birine, hediye edeceğim o köyü. Tamam dostlar, var mı benden bir isteğiniz, bir arzunuz? 8. seviye köy binası Clash of Clans hediye çekiliş. Benim emekli 5 inşaatçısı olan bir hesabı Clash of Clans'ta hediye ediyorum. Videolarıma bakın, orada görebilirsiniz. Teşekkür ederim Batuhan. Ben de seni seviyorum.
Yok sağ olun diyor. O zaman görüşürüz sevgili kardeşler. Çünkü internet gerçekten problemli. Bu interneti çözdükten sonra güzel böyle bol bol canlı yayınlar yaparız. Muhabbetler ederiz böyle. Kapatma ulan, kapatma. Oh, Azerbaycan'a selamlar demişler. Azerbaycan'dan seni severek izliyorum. Selamlar. Evet, sonradan böyle köyün haline bakın. Benim köy de buna yakın yani. Bir şey kalmamış. Duvara başlarız. Savunma ağırlıkta ilk başta savunmayı bitiririm. Sonra duvarları bitirmeye başlarım falan filan. Bir iki çayı bulur yine ya. Ama Efsane Lig'e çıkacağım bu sefer. Beklemeyeceğim. Çıkacağım vallahi. Yukarı doğru biraz çıkalım. Hadi dostlar, sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalınız.